Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fiat Egea ile birlikteyiz. Egea kiraladım. Güzel bir araba. Hani uzun yolda da kullanılabilir gerçekten ciddi anlamda. Bir tane yazılımlı Polo gitti. Gerçekten memnun kalabileceğiniz bir otomobil. Ben de size nacizane aktarmak istedim. Mola vermek adına durduk ufaktan. Sizlere aktarayım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bugünkü konu Fiat Egea. Yalova'dayız. Bursa'ya doğru gidiyoruz. Dedik ki az yakan, çok kaçan, seri, kompakt, şık bir araç lazım bana dedim. Bana dizel manuel Egea zaten buldum direkt ve kiraladım. Onu da belirtmiş olayım. Hani şey anlamında değil, gerçekten arabayı inceleyeceğim şu anda. Arabamız Easy Plus paket. Normalde Urban paket olsaydı hayalet gösterge geliyordu ama Urban da olabilir. Yani benim bildiğim kadarıyla araba Easy Plus. Çünkü arka park sensörümüz yok. Arka park sensörü Urban'da standart oluyor diye hatırlıyorum. Bu araba Easy Plus. Jantlarımız değişiyor. İçeride multimedya ekranımız geliyor. Hız sabitleme geliyor ekstra olarak. Onun haricinde herhangi bir otomatik far, yağmur sensörü yok. Easy paket sonuçta giriş seviyesi bir otomobil. Aracımız bu arada 2023 model. Onu da belirtmiş olayım. Çünkü Cumhuriyet 100 yaşında diye bir ibaresi var. Ve 2023'te Tofaş fabrikasında üretilen modellerde bu ibareyi koyuyorlar. Anahtarımız da bu şekilde klasik sustalı Fiat anahtarı, Egea'nın anahtarı, 8 yıldır gördüğümüz anahtar. Limited videosundan da hatırlayacağınız gibi böyle iki kere basmayla 520 litrelik hacme sahip bagajımız açılıyor ve benim ayakkabıları görüyorsunuz. Uzun yol yapıyorsak bagaj dolu olacak aga. O kadar. Onu söyleyeyim. Onun haricinde bagajı açınca otomatik olarak araba aydınlatmaları da açmış oldu. Bunun haricinde otomobilimizde 205-55 ebatlarında lastikler, 16 inç çapında jantlarımız var. Ve jantlar da piyano bile güzel yakışıklı jantlar. Cumhuriyet 100 yaşında logosunu da tekrardan görmüş oldunuz. Arabanın içerisine geçiyorum. Zaten Egea tanıdığınız bir otomobil. Ben daha çok sürüş kısmından bahsedeceğim. Koltuklar yine önceki paketle, önceki nesille aynı. Makyajsız versiyonlu aynı. Onun haricinde Urban'da tercih edebildiğiniz multimedya ekranı Easy Plus'a kadar gelmiş. Easy Plus'ta da mevcut. Yani aslında bu araba sadece arka park sensörü eklediğiniz zaman bu araba Urban oluyor. Yani bir de ekstra yanlışım yoksa geri görüş kamerası da eklenirse Urban oluyor diyebilirim size. O anlamda doluluk anlamında da fevkalade bir otomobil olmuş aslında. Yani uygun fiyata, yani ülkemiz için ne kadar uygun diyebilirim bilemem ama hani makul seviyelerde donanımlı, hız sabitlemeli, ekonomik. Bu arada Bursa vlogu da çekiyoruz. Arabaya mazot aldık. Orada da göreceksiniz, annemle bir iddialaşmamız oldu. Hani Tek depo, çeyrek depoydu. Gider mi gitmez mi gibisinden. Göstergemiz de yeni nesil gösterge. Aynı işte değişti yani aslında, onu söylemiş olayım. Onun haricinde işte aslında Street paket 2020 modellerde falan da bu gösterge varmış. Ben ilanlarda bazı arabalarda gördüğümde dikkatimi çekti. Onun haricinde şurada Fiat ibaremiz var. Yani güneş vuruyor, farkındayım. Yorumlarda gelirse hiç de şey yapmayacağım. Yani niye yazdınız demeyeceğim. Alınmaca gücenmece yapmayacağım. Bu şekilde de 7 inçlik Uconnect destekli bir multimedya ekranınız mevcut. Onun haricinde hız sabitleme. Genel olarak araba City modu da var bu arada. City modu, Start Stop da var. Ve bu özellikler sayesinde aslında ideal aile otomobili modunda kullanabileceğiniz, öyle bir tat alabileceğiniz güzel bir otomobil aslında. Ben Egea'yı beğeniyorum. İlk çıktığında biraz ön yargılarım olsa da artık beğendiğim, sevdiğim ve tercih ettiğim, muhtemelen ilerleyen süreçlerde ekonomik bir araç arayışına girersem tercih edebileceğim otomobillerden birisi. Onu da belirtmiş olayım. Uzun yol yapıyorsak içerisinde kahvemiz, yiyeceğimiz, içeceğimiz olacak diyemedim. Yiyeceğimiz, içeceğimiz olacak. Onu da söylemekten çekinmiyorum. Şimdi Egea ile test sürüşüne çıkacağız. Yani zaten uzun yol yaptığımız için yola devam edeceğiz. Öyle söylemiş olayım. Evet, yolumuza devam edelim. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bu sefer de Bursa yollarından Yalova-Bursa arasında şimdi gidiyoruz. 1.3 MultiJet Egea ile birlikte. Çekiş konusunda ilk önce size söylemek istiyorum. Benim de amcam tercih ettiği zamanki ön yargılarımdan biriydi şahsen. Çekiş nasıl? Şimdi birazcık yavaşlayacağım. Zaten rampa çıkacağım için. Çekişini böyle şeyini göstereceğim, performansını. Şu anda 90, 3. vitesteyim. Şu anda red line'a giriyordu. Red line'a sokmadım. Şu anda 4. vites 120, 3600-3700 devir civarında çeviriyor. Ve baktığınız zaman şu anda 140 km saatte 3100-3200 devir aralığında 5. viteste gidebiliyoruz. Dizel motorun torku da güzel. 95 beygir 200 Nm torku var. 200 Nm tork demek de bu araba için hiç küçümsenecek bir tork değil. Aşağı yukarı 1300 kilogram ağırlığında bir otomobil. Onu da belirtmemde fayda olacaktır. Onun haricinde Bu arabada gelen yenilikler var. Makyajsız kasaya göre, yani benim kanalda olan Easy paket amcamın arabasına göre bir takım yenilikler var. Yalıtım en basitinden. Yalıtım daha geliştirilmiş. Yani ben yol sesi, lastik sesi şu an alıyorum ama öncekinde bir tık daha böyle fazla alıyorduk. 2020 dizel otomatiklere kadar böyle fazla aldığımız oluyordu yani. Onu söyleyeyim. Birkaç kere böyle Antalya, Bursa sağ sol yaptığımız oluyordu. Ama bu araba 2023 model ve makyajlı kasa zaten. Easy Plus. Dıştan da incelemesini izlediyseniz arabayı tanımışsınızdır az çok. Ve yalıtım anlamında daha böyle avantajlı gibi söyleyebilirim ama yine yükseklik anlamında ciddi anlamda bir dezavantajı var. Virajlara girerken özellikle, ama bunun haricinde genel yol tutuşu, süspansiyon sistemi, fren sistemi genel olarak başarılı. Yani ben şunu söyleyeyim. Bu arabayı tercih edecek bir arkadaş gidip de Ford Focus performansı, Ford Focus konforu ya da işte Toyota Corolla konforu beklemesin ya da Renault Megane konforu beklemesin. Onu söylemiş olayım. Ama pek çok otomobilden daha konforlu, aynı bantlarda, fiyat bantlarında ki otomobillerden daha konforlu ve ülkemizde üretilmesi de ciddi anlamda avantaj. Fiyat anlamında gümrük vergisi girmiyor en azından, öyle bir avantajı var. Öyle onu söylemiş olayım. Donanım olarak da Easy Plus uzun yolda tam böyle uzun yol şirket aracı gibi söyleyebilirim aslında. Koltukları hafif sert, böyle tatlı sert yani, onu söylemiş olayım. Şu anda Bursa Orhan Gazi'ye girdik bu arada. Tatlı sert bir koltuğu var. Öyle çok yormayan ama çok da rahat olmayan bir koltuk seti var. Onu da söylemiş olayım peşinden. Yani tercih edecek olan arkadaşlar onu da göz önünde bulundurması lazım. Şu anda ama ben de herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Şu an terlememin tek sebebi benim kendi eşekliğim açıkçası. Klimayı açmadım. Klimayı açtık ilk önce. Tamam, basmamıza rağmen, trafiğe girmemize rağmen yakıt tüketmedi ama belli bir hatırımızı birazcık sordu. Yani yine multijet motorun avantajı, yakıt klimayı açsanız bile çekişten çok düşürmüyor. Ve klima da size güzel bir şekilde rahatlık sağlıyor. Ayrıca araç içinde de konforunuzdan ödün vermemiş oluyorsunuz çok fazla ama yine de yakıta biraz yansıyor, iyi kötü. Yansıyor, onu da belirtmiş olayım. Şu anda mesela çelik depoyla 241 kilometre gidebilirsin diyor. Ortalama muhtemelen 3-400 litre civarında gösterecektir bana. Şöyle geçeyim. Bulmaya çalışayım. Lastik basınçlarını buldu. Ortalama şu anda 3 3.4, 3.7 falan gibi söylüyor aşağı yukarı. Onlar da gayet makul seviyeler bence Egea gibi bir araba için. Onun haricinde tercih edecek olan arkadaşlar, yani
600 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
şehir içine girmeye başlayınca böyle harita girecektir araya. Tercih edecek olan arkadaşlar 1.4 Egea'yı tercih ederlerse atmosferik olanı söylüyorum ama bu arada RS6 mı lan o? Galiba. 1.4 Egea'yı tercih ettikleri zaman biraz böyle hüzünlenebilirler. Çünkü çekmiyor, gitmiyor, etmiyor. Biz daha önceden mesela yine Taliant'ı kiralamıştık. Onun da videosu kanalında var. O zaman Egea veya benzeri diye kategorize etmişler. O zaman biz Egea, benzinli Egea dediler. 1.4 atmosferik. Dedim başka alternatifiniz var mı? Adamlarla sohbet ediyoruz. Adam diyor ki ya ben diyor araba gitsin ya 6'dan 2'ye attığımı biliyorum diyor. Basa basa gittiğimi biliyorum. Ben de kullandığımda öyle bir sıkıntı yaşamıştım. O yüzden 1.4 Egea'yı uzun yolda karma böyle kullanımda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü torku çok düşük. Çekmiyor. Net olarak söyleyebilirim ki çekmiyor, gitmiyor. City modu var bu arada ekstra olarak. Diğer Easy'de de var. Standart olarak gelen modlardan birisi. Direksiyonu biraz daha yumuşaklığını arttırıyor ve şehir içi kullanımınızı konforlu hale getiriyor elinden geldiğince. Standart Easy pakette hız sabitlememiz yok. Burada tuşlar yok. Onu düşünebilirsiniz. Öyle olunca Easy paket oluyor. Arkadan zaten müzik kumanda edebiliyorsunuz. Göstergemiz de böyle analog ama kadran selamlamalı, güzel böyle tatlı sert bir selamlaması olan bir göstergemiz var ve ekranımızda bu şekilde selamlama yapıyor. Kapatırken de aynı şekilde selamlama yapıyor. Ekran genel olarak sempatik ve Uconnect desteği var. Genel olarak toparlayacak olursam da Egea tercih edilebilir bir otomobil mi? Aile amacıyla yani evet, ne istediğinize bağlı. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani gelip de kesinlikle Egea tercih etmelisiniz, yanarım, ölürüm, biterim Egea için dememem lazım.
500 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Demiyorum. Arkamızda ergenler şey yapıyorlardı. Ben kendi şeridimde sakin sakin giderken arkadaş makas atmaya çalıştı. Vuruyordu yanındaki arabaya. Benimle bir alakası yok. Ben kendi şeridimde takip mesafemi koruyarak gidiyordum. Neyse. Araç genel anlamda yakıt tüketimi üzmeyecek bir araç. Onu söylemiş olayım.
Döner kavşaktan çıkın.
Agresif kullanıma müsait, yani rampa kaçışlarınızda, şerit değiştirmelerinizde, ani tepkimelerde pişman etmeyecek bir otomobil. Mesela Gibi şekilde örnek vermiş olayım istedim. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Aynı şekilde Instagram'a post test gönderisi, bloğa da detaylı test yazısı gelecek. Onu da söylemiş olayım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fiat Egea tercih eder misiniz? Aramızda kullananlar var mı? Daha detaylı bir test sürüşü tabii ki olacak ilerleyen süreçlerde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bize Bursa'nın ufak tefek taşları, size Otomobil Medyam'ın farklı farklı videoları. Güzel uydu ha bu arada. Yaptım bu işi. Arkadaşlar normalde videomuz bitmişti. Fakat araçtaki şaşırtıcı yakıt tüketim değeri zaten sürüş esnasında da söylediğim aşırı derecede böyle az yakması. 2,5 saatlik yolda gelmişiz. 177 kilometre 2,5 saat. 3 litre ortalama hızımız da böyle maksimum en fazla böyle 110-120'lere çıktı sürat olarak. Onu da söylemiş olayım. Klima kapalı şekilde. Zaten aracın içerisi böyle çok aşırı soğuk değildi, aşırı sıcak değildi, ortaydı. Bu şekilde Gemlik'ten Kartal İstanbul'a 3 litreyle düşmüş olduk. Yani çeyrek depo şey vardı. Çeyreğin yarısı kadar. Yani 1/8 kadar bir mazot gitti. Bakalım. Az yakıyor. Umarım faydalı olmuştur inceleme ve test içeriği. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.